Selam dostlar. <laughs> Bugün sizlere yüz okumanın bir alanı olan e, filtrumdan, yani burun altından dudağa kadar uzanan şuradaki alandaki e, şekillerden ve anlamlarından bahsedeceğim. Bu arada ben bu filtreleri kullanıyorum ya, yüzüme bu filtreleri kullanıyorum ya, hocalarımın bir kısmı ve birçok arkadaşım bana kızıyor. Ne yapıyorsun sen? Bu, bu, yani biraz ciddi ol falan diyorlar bana. Ya e, içimdeki çocuğu açığa <laughs> çıkartıyorum. Her şey bir eğlence bence. E, bu videoları çekerken de böylece çok eğleniyorum ve zevk alıyorum. O yüzden bu filtrelerle yapıyorum. Herkes tarafından hoş görüle. <laughs> Şimdi burunla dudak arasında böyle bir çizgi genişleyerek geliyorsa, yani filtrum şöyle daralıp sonradan genişleyerek geliyorsa bu kişi bu kişi hayatının ilk döneminde yaratıcı bir düşünceye sahip değil ama hayatının ileriki dönemlerinde yaratıcı düşüncesi çok yükselir demektir. Nasıl? Buradan böyle genişleyecek. Benim de öyle. Fakat bu filtruma sahip kişilerin hayatlarının ileriki dönemlerinde sağlık sorunlarıyla ilgili bazı sıkıntılar yaşama olasılığı olabilir diyoruz. Olur demiyoruz bakın. Evet. İkincisi, önce geniş sonra dudağa doğru iyice daralıyorsa ne olur? Yani filtrumu yukarıda geniş, aşağıya doğru daralıyorsa ne düşünmeliyiz? Böyle olan kişilerde ise önceden yaratıcı fikirleri çok fazla, fakat hayatının ileriki dönemlerinde bu düşünceleri iyice azalmış demektir. Peki incecik böyle tek bir çizgi gibi filtrumu olan kişilerde ne düşünmeliyiz? Ee, bu ince çizgili tek çizgi olan kişiler e, çok şanslı olurlar. Çok güzel yerlerde olurlar hayatlarının birçok döneminde. Fakat bu yaratıcı fikirleri çok yüksektir bu kişilerin. Fakat biraz alıngan olabilirler bunlar. Ee, peki filtrumu dik bir çizgi şeklinde araları geniş olan kişiler hakkında ne düşüneceğiz? Bunlar çok şanslı olmazlar. Ee, esprili olurlar, çok esprili olurlar. Ee, yaratıcı fikirleri ara ara akıllarına gelir. Yani çok yaratıcı fikir e, akıllarına gelmez. E, çok alıngan değillerdir dediğim gibi. Bugün de yüz okumada filtrumlardan bahsettik. E, İnşallah faydasını görürsünüz bu bilgilerin. Hepinizi seviyorum. Filtrelerimi de seviyorum. <laughs> Çok güzel değil mi? Ay iyi ki çıkarmışlar böyle şeyleri.